Evet arkadaşlar, e, Masum Vanlıoğlu hocamız İstanbul vaizi, e, yıllardır kadrosu Çatalca'da olmakla birlikte İstanbul'un çeşitli ilçelerinde vaazlar ve konferanslar veren, arkadaşlar açık söyleyeyim, normal e, bildiğiniz camilerde dinlediğiniz vaazlardan değildir. Alanında İstanbul'da belki ilk sıralarda bir e, hocamızdır. E, kendileri e, sağ olsun bizi kırmadan hemen hemen her hafta gelmeye çalışıyorlar. İki haftadır erkek öğrencilerimizle sohbet ettiler. E, bu hafta da kızlarımıza söyleyeceklerim vardır e, dediler. Biz de e, bu hafta inşallah sizlere hitap etmek üzere gelmiş bulunmaktadırlar. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Buyurun hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Muhterem hocam, değerli hocalarım, kıymetli öğrencilerimiz, böyle bir cuma gününde bizleri bir araya getiren Allahu Zülcelal'e hamdü senalar eder. Sizlerle buluşmamıza vesile olan hocalarımıza ve diğer bu yolun hizmetkarı olan dostlarımıza da teşekkürlerimi arz ederim. Ben uzun zamandır Çatalca'da vaiz olarak görev yapıyorum. Ve fırsat buldukça bu bölgedeki okullarda, sadece İmam Hatip okullarına değil, diğer okullara da sohbet etmeye gitmeye çalışıyorum. Bu vesileyle de hem bölgedeki arkadaşları hem de bölgedekiler beni tanımış, karşılıklı olarak birbirimizin dertlerini dinlemiş oluyoruz. Hani söze başlarken ne münasebetle geldik, niye böyle bir meclis oldu, gerekçesi olsun diye bunları söyledim. Bizim İmam Hatip okullarımız ve diğer okullarımız hepsi memleketimize hizmet etmek üzere kurulmuş, memleketimizin evladını yetiştirecek ve onlara idealler aşılayacak olan okullardır. Eğitimin olmadığı bir dünyada Öğrencilerin yetişmesi mümkün olmazsa, gelecekteki aile bireyleri istenilen seviyede huzurlu ve çevresine destek olabilecek bireyler olmaz. Bugünün öğrencileri olan sizler, yarının anneleri olduğunuzda elde ettiğiniz bilgileri ve kazanmış olduğunuz her türlü beceriyi çevrenizdeki insanlara aktaracaksınız. Büyükleriniz olarak idarecileriniz ve öğretmenleriniz sizlere çok şeyler anlatıyorlar. Ama istiyorlar ki kendileri gibi düşünen ama kendileri gibi öğretmen olmayan, daha farklı kitlelere öğretmenlik yapan yeni yeni simalarla tanışın. Bu niyet ve gayretle de bizleri davet ediyorlar. İşin aslına bakarsanız bu bizim için de çok faydalı. Yeni yüzler, yeni yürekler, yeni bakışlar görüyoruz. Her gördüğümüz bakışta da ayrı bir tecrübe elde ediyoruz. Bundan üç hafta kadar önce ben Denizli'ye gitmiştim. Denizli'ye gittiğim zaman orada da yine bir İmam Hatip lisemizde bir sohbet ettik. Denizli'de Cedide Abalıoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi diye bir İmam Hatip Lisemiz var. Son derece güzel, modern imkanlarla donatılmış. Okul yapı olarak her şeyiyle çok güzel. Hatta öğrencileri de böyle sizin gibi cıvıl cıvıl. Kız bölümü, erkek bölümü olmak üzere son derece verimli çalışan, aşağı yukarı da bölgenin hafızlık pilot okullarından birisi. yüz doksan sekiz hafız öğrencisi olan bir okul. Okulda bin küsür öğrenci var, yüz doksan sekizi hafız. Kız ve erkeklerden oluşuyor bu öğrenciler. Baktığımız zaman son derece donanımlı bir hale getirilmesi hedeflenen okul olduğunu görüyoruz. Tabii bu noktada herkesin ayrı beklentileri var. Nasıl ki o okulu inşa edenler ve o okula hafızları gönderenler bir beklenti içinde, bu okulu inşa edenler ve bu okula sizi gönderenlerin de aynı şekilde beklentisi var. Ama sizin de beklentileriniz var. Sizin de geleceğe dair arzularınız var. Ben geçen sohbetimde buradaki erkeklere şunu söylemiştim.
Siz geleceğe dair kendiniz için ne planlıyorsunuz? Hedefinizde, planınızda nasıl bir çalışma yapmak var? Yani kendinizi şekillendirdiğiniz dünyada size sorarlarsa, sen bir İmam Hatip öğrencisi olarak şu okulun kapısından içeriye girdiğin andan çıktığın ana kadar ve ileriki safhada hedefinde neler var diye sorarlarsa, bununla ilgili ne kadar düşündün, ne kadar zihin yordun? Eskiden insanlar düşünebiliyorlardı, yazabiliyorlardı, konuşabiliyorlardı. Artık böyle bir imkan yok. Neden yok? Her birimizin, başta biz büyükler olmak üzere, her birimizin ciddi şekilde meşguliyetini artıran telefonlar, internet ve benzeri işlerimiz var. Biz nasıl bunlardan uzak değilsek, siz de bunlardan uzak değilsiniz. Her birinizin elinde yoğun şekilde kullandığınız ve sizi zamanınızı bütünüyle alarak sizi meşgul eden, tabiri caizse fuzuli çok şeyler var. Acaba bütün bu yoğunlukların arasında geleceğinize dair bir şeyler düşünme fırsatınız var mı? Belki günde elli defa, yüz defa, iki yüz defa mesaj yazıyorsunuz. Son derece bozuk bir Türkçeyle, sesli harflerin ortadan kaldırıldığı, tamamen sessiz harflerden oluşan S L M gibi tabirlerin kullanıldığı, değil mi? Yani ben yazarken B N harfini kullanan, selam yazarken S L M harfini kullanan, böyle son derece sınırlı, sığ, basit bir Türkçe haline dönen mesajlardan oluşan bir dünyamız var. Bu kadar çok meşguliyet içinde geleceğe dönük neleri kaleme aldınız, neleri kaleme alabiliyorsunuz? Ben sohbete gittiğim yerlerde arkadaşlara ilk defa bu soruyu sorarım. Yani böyle bir ideal, benim şöyle bir gayem var. Bu gayeyi de gerçekleştirmek için bir planım var. Benim bu planım şu kadar zamana yayılmıştır diyebileceğiniz bir hedef belirleyebildiniz mi? Hani bizde hep şu sözü kullanırlar, yarın daha çok duyacaksınız. İşte Türkiye'nin gelecek beş yıl için geniş anlamda makro planları derler. Bir de dar anlamda mikro planları derler. Böyle bir tabirler kullanır ekonomistler. Bu tabirleri çok kullanır. beş yıllık planlar, on yıllık planlar, yirmi yıllık planlar. Şimdi işte iki bin yirmi üç planı, iki bin elli üç planı, iki bin yetmiş üç planı gibi planlardan bahsediliyor. Onların hepsi bir plan.
Nasrettin Hoca'ya demişler ki belki uykunuzu gideririm, biraz böyle sert bir giriş olunca uyuyanlar olabilir. Demişler ki hocam demişler büyük kıyamet ve küçük kıyameti tarif eder misin? Nasrettin Hoca'nın çok güzel bir cevabı var. Demiş ki büyük kıyamet benim ölümüm. Küçük kıyamet kıyametin kopması. Olur mu hocam demişler. Sen tek bir adamsın, bir insan öldüğünde niye büyük kıyamet kopsun? Ben öldükten sonra demiş kıyamet kopsa ne olur, kopmasa ne olur? Şimdi devletlerin, milletlerin, hükümetlerin büyük planları ve küçük planları var. Sizin büyük planınız ve küçük planınız nedir? Ben sizlerle namazı konuşmayacağım. Siz zaten namaz kılıyorsunuz. Sizlerle tesettürü de konuşmayacağım. Zaten İmam Hatiplisiniz. Derslerinizle ilgili olan bahislerin ötesine ait olan konuları konuşmamız lazım. Değil mi? Nasıl bir gelecek planınız var? Geleceğe dair neler düşündünüz? Neleri çizdiniz? Neleri yazdınız? Şimdi zaman zaman farklı memleketlerde okuyan öğrencilerin evlerine gidiyoruz. Özellikle Kıbrıs'a çok gidip gelirim ben. Orada üniversiteler var biliyorsunuz. Türkiye'de başörtüsü problem olduğunda bir kısım öğrencilerimiz uzak yerlere öğrenci olarak gittiler. İşte Avusturya'ya gidenler oldu. Ensar Vakfı, Önder bu işlere ilim yayma rehberlik ettiler. Öğrencilerimiz o memleketlere okumaya gittiler. Ve başka ülkelere gittiler. Bir kısmı Amerika'ya gitti. Bir kısmı da Kıbrıs'a gittiler. Yakın Doğu Üniversitesi vardır Kıbrıs'ta. Güzel bir üniversitedir. Yakın Doğu Üniversitesi'ne başörtüsü problemi sebebiyle giden kızları Yakın Doğu başörtüsüyle kabul etti. O zaman Türkiye'deki Yükseköğrenim Kurumu Yakın Doğu Üniversitesi'ne baskı yaptı. Başörtülü kızları almayacağız. Yakın Doğu'nun sahibi olan beyefendi dedi ki ben başörtülü kızları alırım. Böylece kızlarımızın önü açılmış oldu. Öğrenciler oraya okumaya gittiler. Biz de zaman zaman işte bu öğrencilerin kaldığı yurtlara veya evlere sohbete gittiğimizde şöyle bir şey görüyoruz mesela. İşte bu haftanın planı diye eve plan yazmışlar, duvara asmışlar. Dikkat edilecek hususlar. Basit basit şeyler ama haftayı tamamlayan şeyler. Bir gün dedim ki onlara, siz dedim haftalık mı yaşıyorsunuz? Bu plan çok sınırlı bir plan dedim. Yani bir haftalık planla sizin ulaşacak olduğunuz hedef sınırlı olur. Halbuki hiç olmazsa yarım dönemlik planlar olsa, bir yıllık planlar olsa, aynı evde kaldığınız beş altı tane bayan arkadaşsınız. Aynı apartmanda kaldığınız kırk tane elli tane bayansınız. Yani sizin birbirinizi hem ileriye götürecek hem de gelecekte size fayda sağlayacak ciddi planlarınızın olması gerekmez mi dedim. Dediler ki düşünmedik.
Şimdi size bir gelecek planı hakkında düşünmeniz için bunları anlatıyorum. Geleceğe dair nasıl bir planınız var? Şöyle kendi kendinize hani bir tefekkür edin diyor ya Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'i okuyorsunuz. İnne fî zâlike le âyâtin li kavmin ya'kilûn. İnne fî zâlike le âyeten li kavmin yetezekkerûn. İnne fî zâlike le âyâtin li kavmin yetefekkerûn. Efelâ yetedebberûnel Kur'an. Bunlara mana vermiyorum, siz Arapça biliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'i düşünmüyorlar mı? Bunlarda düşünen akıllı akıl sahipleri için ibretler vardır. Akıl edenler, tefekkür edenler, tedebbür edenler, zikreden, unutmayan, hatırlayanlar için ibretler vardır. Allah Celle Celaluhu sürekli bize tefekkür etmeyi, düşünmeyi ve tedebbür etmeyi, aklımızı kullanarak bugünü ve geleceği planlamayı anlatıyor. Hatta daha başka ayetlerde direkt emir buyurarak فَاَعْتَبِرُوا يَا اُلِلْ اَبْصَارِ buyuruyor. Ey akıl sahipleri, olayları iyice tartıp olaylar hakkında yorumlarınızı, değerlendirmelerinizi ortaya koyun. Biz neredeyiz acaba? Siz geleceğe dair planlamalar yaparken bu planlamalarınızı neye göre yapıyorsunuz? Aynı soruları okulumuzun diğer delikanlılarına sordum. Ve onlardan şöyle bir şey istedim. Dedim ki, şöyle bir karar verseniz, ben geleceğe bir mektup göndereceğim. Bizim çocukluğumuzda bunlar çoktu. Ne çare ki sizin çocukluğunuzda bunlar yok. Teknik ilerledikçe insanların keyfi işleri artıyor, onlara huzur verecek, geleceği vaat edecek işler kayboluyor. Bir mektup yazın, yazdığınız mektubu on yıl sonra açmayı hedefleyin. Öyle bir mektup yazın ki, yazdığınız mektubun içinde sizin on yılda yapacak olduğunuz işlerin tamamı mevcut olsun. Bir plan çizin. Kendinize mektup yazın. Ayşe Sena'dan iki bin on altı yılında iki bin yirmi altı yılında açılmak üzere Ayşe Sena'ya mektuptur deyin başına. Var ya hani sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hükümdarları İslam'a davet ederken Besmele ile başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammedin Abdillahi ve Rasulihi ila Hirakle Azimir Rumi diye başlayan mektup. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Muhammed'den, Allah'ın kulu ve Resulü Muhammed'den Rum'un yücesi olan Heraklius'a diye mektup başlıyor. Siz de kendinize gönderin. O mektubun içine gelecek on yılınızdaki hedefinizi yazın. Ne yazardınız hiç düşündünüz mü? Yani on yıllık bir plan. Bakın, şimdi size sorsalar kaç yıl yaşayacaksınız?
Şu anda size göre elli yaş bayağı bir yaştır. Ben de sizin yaşınızdayken bir adam elli yaşında vefat etti dedikleri zaman epey yaşamış diyordum. Şimdi ben elliyi devirince, şimdi seksen beş yaşında geçen bir hocam, Allah rahmet eylesin, Bekir Topaloğlu hocam dün defnedildi. Çok değerli bir büyüğümüzdü. Ya bu hoca şöyle bir on beş yirmi sene daha ilim dünyasına ve bu insanlara hoca olarak hizmet etse diye gönlümden geçti. Niye? E benim yaşım onun yaşına doğru gittikçe yıllar az geliyor bana. Size de yıllar az gelecek ama bugünden eğer siz günlerinizi ve zamanınızı belirlerseniz yıllar çok bereketli geçer. Şimdi şöyle bir düşünün. Gelecek on yıllık planınızda ne var? En küçüğünüz herhalde on dördün üstünde değil mi? on dört yaşın üstünde. Ortaokul var mı hocam burada?
Yok.
Yok. Demek ki en küçüğünüz on beş yaşında.
on beşin altı yok.
on yıl sonra yirmi beş yaşında olacaksınız. yirmi beş yaşına geldiğinizde açacağınız mektupta neler var acaba? Hiç bunu düşündünüz mü? Böyle bir hesap yaptınız mı? Aklınızdan geçti mi? Belki geçmemiştir. İşte bu vesileyle böyle bir mektubu kaleme almanızı ben sizden istirham ediyorum. Yani böyle müşahhas, eski tabirle müşahhas görünebilen, elimizin altında olan bir şeyleri konuşalım. on yıllık bir plan. Bu on yıllık plan içinde İmam Hatip Lisesi'nden iyi dereceyle mezun olmak, her dönem başarılı bir öğrenci olarak takdirname alabilmek ve mezuniyetten sonra iyi bir eğitim alarak hayata o şekilde başlayabilmek. Bu on yıllık planın içine bunu koyarsanız on yıl sonra listelerinizi açtığınızda neleri başarıp neleri başaramadığınızı görürsünüz. Ama hedef olmazsa, hedef olmazsa netice ne olur? Hedef olmazsa akışta gidersiniz. Sabahleyin evden çıkarsınız, çantanızı alırsınız. Kiminiz servisle geliyor, belki kiminiz yürüyerek geliyor. Okula gelirsiniz, sabah okul, akşam ev, sabah okul, akşam ev. Hayat size son derece basit, rutin dedikleri alışılmış, normal bir halde gelir geçer. Ve bir müddet sonra bu okul sizi sıkmaya başlar. Ya nedir, sabah gidiyorum, akşam geliyorum. Niye? Hedef yok. Bir hedef olacak, bir gaye olacak. Ben bu İmam Hatip Okulu'nu bitireceğim, İyi seviyeyle bitireceğim. Mezun olduktan sonra da şöyle bir okulda okuyacağım. Oradan da iyi seviyeyle mezun olacağım ve yarın hizmet ederken başarılı bir personel, başarılı bir hangi sahaysa o sahanın elemanı ve verimli bir evlat, aynı zamanda da başarılı bir anne ve eş olacağım. Bunlar uzak değil. Çok çabuk gelir bunlar. Bir anda biter. Şöyle bundan on sene sonra bir kısmınız hatırlayacak. Diyecek ki bir cuma günü bizim orada bir hoca vardı, vaizmiş, adı da Masum'muş. Geldi, bize bir şeyler anlattı. Ya on yıl ne çabuk geçti. Ben dün hafızlık yapıyordum. Hafızlığımın üzerinden kırk iki sene geçmiş. Dün. Dün yani, inanın bana dün. O kadar çabuk geçiyor ama planım hep şuydu benim. Ben şunu, şunu, şunu tamamlayacağım. Benim hedefim iyi bir ilahiyatçı olmaktı. İslam kaynaklarını çok iyi anlamaktı. Okuduğum metinlere vakıf olmaktı. Babam iyi bir hoca olduğu için ben de mutlaka iyi hoca ve fetva verebilen bir hoca olacağım. Benim hedefim buydu. Şimdi siz bir hedef belirlerseniz, o zaman Çatalca Anadolu İmam Hatip Lisesi sahip olduğu bu güzel imkanlarla hak ettiği güzel yere ulaşır. Bizim memleketimizde şöyle bir bakış vardır. Filan okul var ya, müthiş zeki öğrencileri var. Ben buna inanmıyorum. Bana göre bütün okullardaki öğrencilerin zeka seviyeleri aşağı yukarı aynıdır. Ama ailelerin yönlendirmeleri, çocukların ilgisi ve gayreti olayı değiştirir. Yani Galatasaray Lisesi'nde okuyan bir öğrenci sizden çok mu zeki? Hayır. Ama hedef belirlendiği zaman aileler ve kişiler tarafından netice farklı olur. Siz de eğer kendinize bir hedef çizerseniz, gelecek on yıl için planlarınızı belirlerseniz, inanın ki bu okulu bütün Türkiye'nin tanıdığı en iyi okul seviyesine ulaştırırsınız. Ama siz çalışmazsanız, bu okuldaki seviyeyi yükseltmezseniz, bu okulun ama üniversite imtihanındaki başarılı öğrencisini, ama diğer sahalardaki başarılı öğrencilerini yüksek hale getirmezseniz, kendiniz kaybettiğiniz gibi okul da zarar görür. Hakikat böyle değil mi? Şimdi okulların puanları yükseliyor. Kiminle yükseliyor? Gelen öğrencilerle yükseliyor. İşte ben sizden bu hafta böyle çok da uzatmadan istediğim şu.
Hanım kızlar erkeklerden daha çok severler yazı yazmayı. O pembeli, cicili bicili not ve hatıra defterleriniz var ya, oturun şöyle, bir mektubu kaleme alın. O yazdığınız mektupta gelecek onuncu yıl sonra, tam on yıl sonra açmak üzere bir mektubu kaleme alın. Ve kendi kendinize hedefler belirleyin. Belirlediğiniz hedeflerin ne kadarını başarabiliyorsunuz bir bakın. Eminim ki belirlediğiniz hedefler için makul hedefler, başarılabilir hedefleri belirler ve ona göre çalışırsanız hem kendiniz çok mutlu olacaksınız hem de yaptığınız işten çevrenizdeki insanlar mutlu olacaktır. Sizin başarınız okulunuzun başarısı. Sizin başarınız bu memleketin başarısı. Netice itibarıyla başarılı insanlar bu ülkeyi geleceğe taşıyacak olan insanlardır. Ülkeyi geleceğe taşıyanlar kendi geleceğini de hakkıyla dosdoğru inşa eden insanlardır. Ne mutlu geleceğini planlayarak çalışabilenlere. Ne mutlu geleceği planlarken iman ölçülerini muhafaza ederek planlayabilenlere. Allah Celle Celaluhu sizlere gelecek on yılınız için güç kuvvet versin. Meseleleri hakkıyla düşünebilme ve idrak edebilme şuuru ihsan etsin. Allah'a emanet olun.